Merhaba, bugün sizlere Dubai'de topraktan yani off-plan projelerden gayrimenkul yatırımı yaparken karşılaşabileceğiniz temel ek masraflar hakkında bilgi vereceğim. Yatırım sürecinizde satış fiyatına ek olarak dikkat edilmesi gereken iki ana masraf kalemi bulunmakta. Bunlardan birincisi Dubai Land Departmanı'na ödenen ücret, bu satış fiyatının %4'üdür. Diğeri de akut ücreti, bu da 1000 dirhem ile 5000 dirhem arasında değişir ama biraz sonra detaylandıracağım onu. Bu kalemleri biraz daha yakından inceleyelim. DLD ücreti nedir? Dubai Land Departmanı ücreti nedir? Bu mülkün satış bedelinin %4'ü oranında alınan bir ücrettir. Tek seferlik bir ödemedir ve genellikle ilk ödeme taksitiyle birlikte tahsil edilir. DLD kaydı ile birlikte mülk alıcının adına resmi olarak tescil edilir ve Dubai Land Departmanı sistemi üzerinden kayıt altına alınır. Bu sistem sayesinde de dolandırıcılık riski azalmakta ve aynı mülkün birden fazla kişiye satılması gibi durumların önüne geçilmekte. Bu çok önemli bir sistem. İkincisi akut ücreti. İkinci ödenen ücret de akut ücreti. Bu da sadece topraktan alınan projelerde geçerli olan akut, tapu öncesindeki geçici mülkiyet kaydıdır. Geçici tapu belgesi gibi düşünebilirsiniz. Aslında standart bir hesaplaması vardır. Satış bedelinin %0,25'i ve artı 500 dirhem eklenir ama pratikte bu şekilde, ama geliştirici firmalara bağlı olarak bu ücret değişebilir. Yani 1000 dirhem ile 5000 dirhem arasında değişiklik gösteriyor genelde şirketler arasında. Bu nedenle de sözleşme öncesinde toplam akut maliyetinin net olarak belirtilmesi önemli. Off-plan projelerde emlak komisyonu ödemiyorsunuz. Projeyi satan geliştirici firmalar tarafından karşılanmakta bu hizmet bedeli. Özetle topraktan gayrimenkul alımlarında en önemli ek masraflar %4 oranındaki DLD ücreti ve firmaya göre değişebilen akut bedelidir. Bunların haricinde de tapu teslimine kadar ekstra bir ödeme çıkmaz. Dubai'de yatırım yapmayı planlıyorsanız bu kalemleri önceden bilmek bütçeleme açısından oldukça faydalıdır. Daha fazla bilgi için yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Kanalıma abone olarak da güncel içeriklere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.